Merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün bir duyuru videosu yapmak istiyordum. Bugün bir kostüm çekiliş, aslında e, dört bin elmaslık bir çekiliş yapmak istiyorum arkadaşlar. dört bin elmaslık çekilişte dört tane epik kostüm dağıtmak istiyorum. dört tane epik kostüm çekilişi. Bunda YouTube abonelerine özel bir çekiliş yapmak istiyorum. Ee, çekilişin detaylarını anlatacağım. dört tane epik kostüm sanırım üç bin altı yüz elmas falan yapıyor. Bende de zaten üç bin sekiz yüz kırk iki var. Ee, fazla yani yedekleri, yani yedek çekilişi de yapacağımız için, yani yedekleri de çekilişe koyacağımız için yedeklere de e, eğer bir aksilik olmazsa geri kalan elmaslardan da yedeklere normal kostüm hediyesi göndeririz, onu telafi ödülü olarak. Yani sonuçta benim adım yedekte çıktı, normalde çıkmadı diye kaybettim diye düşünmesin diye. Onu da öyle bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum. Bu çekiliş nasıl olacak? Ee, öncelikle arkadaşlar mutlaka videoyu izleyin, dinleyin. Ondan sonra e, bir aksilik olmasın. Bu, e, bunu videoyu yükleyeceğim gün büyük ihtimalle Perşembe günü olacak. E, çekilişini de haftaya Perşembe. Yani video bir hafta kanalda kalacak. Bir haftanın sonunda e, Perşembe günü e, akşam akşamını olan yayında çekilişi orada tamamlarız. Tabii ki yayından gelip çekiliş zamanında orada da olup oradan da öğrenebilirsiniz. E, yayında yapmak istiyorum çekilişi. İsimleri oraya yorumlardan alırız isimleri ya da e, Instagram'dan alırız ya da bir şeyler yaparım ben onunla ilgili. Oradan isimleri alacağız, isimleri yazacağız. dört tane epik kostümü sahiplerine bir hafta sonra. Yani o gün ekleyeceğim. Ee, o gün burada olmaları, aslında yayında olmaları daha iyi çekilişe katılanların. Neden? Çünkü o gün anlık olarak yayında eklerim. Aksilik olmadan bir hafta sonrasında kostüm hediyelerini gönderirim. Çünkü biliyorsunuz kostüm hediyelerinde bir hafta süre var gönderebilmek için. Ee, onu da o şekilde yapmamız gerekirse daha iyi olur. Ya da ben YouTube'da yorumlarınızın altına da, kazananların yorumlarının altına da yazacağım. Yani yayında da olmayabilirler. Kazandın, ee, oyun içindeki I D'nden ekledim, beni geri takip et. Ya da herkes beni takip eder. Ee, katılanların oyun içinde. Ben de hemen tık geri takip isteği atarım. Daha da hızlı halletmiş oluruz yani. Onları bir şekilde tamamlamamız lazım. Şimdi öncelikle çekilişe katılmak için ne yapacaksınız arkadaşlar? Bir, YouTube kanalını e, takip ediyorsunuz. E, size ulaşabilmem için, bir aksilik olmaması için Instagram kanalından takip edip e, yorumlara şunu, yani Instagram Adresinizi, e, oyun I D'nizi ve sunucu numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Oyun I D'si ve sunucu numarası da şurada yazıyor. Görüyorsunuz ayarların hemen altında. Oyun I D'si, sunucu numarası, en altta da oyundaki nickinizi yazıyorsunuz. Yani I D'nizi yanlış yazarsanız bir şey olur. Ee, ya da ben yanlış yazarım, bug'lı olur. İsminizi de kontrol ederim. Yani iki şekilde de teyit etmiş oluruz. Bir aksilik olmasın diye. Yapmanız gereken şeyin bir tane örneklemesini ben açıklamalar kısmına bırakacağım. Gerekirse de videonun sonunda da yapmanız gereken, yazmanız gereken şekli. E, aslında videonun sonunda yazmanız gereken şekli ben bir e, yazı efekti olarak bırakacağım. Oradan da onları halletmiş oluruz. Umarım bu çekilişlere devam edebiliriz. İlerleyen zamanlarda katıl butonuyla katılmış olanlara da bir çekiliş olacak. Onlara e, sayısına göre hatta çekiliş yapmadan bile hediye verilebilir. Ama sayısı arttıkça onlara çekiliş yapmak daha kolay ve daha mantıklı olur. Eee... Başka söyleyecek bir şeyim kalmadı herhalde. Evet. Videonun sonundaki mutlaka açıklamadaki gibi e, yoruma yazın. Başka da bir şey yok. Kendinize dikkat etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.